Onlarla olmak çok keyifli. İzlerken de eğlenmemek mümkün değil. Uzun zamandır birlikte vakit geçiren Elin Oğlu ekibi bakalım birbirini ne kadar iyi tanıyor. Biz sorduk, onlar cevapladı, birlikte güldük.
Kameraman! Nasıl?
Kımıldama. Masataka Kobayashi.
Ölmüş olabilir. Hayır, ölmedi.
Farklı milletlerden gelen yetenekli, yakışıklı, eğlenceli, zeki 8 genç adam. Birbirlerini ne kadar tanıyorlar, birbirleri hakkında ne düşünüyorlar? Onlarla dedikodu yapmak bile çok eğlenceli.
Elin oğlu.
Kim daha huysuz?
En huysuz Robbie olabilir.
Robbie.
Huysuz Robbie tabii ki de.
Masataka.
Huysuz o. Ömür. Ben mi? Bazen huysuz oluyorum.
Andre. Yok pardon Antonio.
Antonio.
Abi huysuz ne demek? Aa mıs mıs tamam o zaman. Antonio Robbie diyor.
Kim daha çapkın?
Çapkın.
Buna cevap vermek istemem.
Aslında çapkın yok.
Bence Antonio. En çapkın adam o. Eyvah eyvah.
En çapkın Danilo.
Kesinlikle Manuel.
Hepimiz.
Ayıp ediyorsun şu anda. İşte yanımdaki duran adam.
Hepimiz öyleyiz ya valla.
Kim daha iyi giyiniyor?
Danilo çok iyi giyiniyor. Andrei Emrah da çok iyi giyiniyor.
Ben Sinan abinin tarzını çok beğeniyorum.
En iyi giden yani gidiyor.
Ben kullanmayayım tekrardan. I.
Manuel abi de çok iyi giyiniyor.
Andre ya da Emrah.
Ben ve Danilo.
Ben. Emrah, Danilo.
Ha giyme. En iyi giyme kesinlikle Sinan abi. Birkaç tane elbise koydu. Daha Türk televizyon zaten <laughs> senelerce konuşacağız yani.
Ben dışında herkes çok iyi giyiniyor.
Kim daha dedikoducu?
Herkese bir potansiyel var.
Aramızda hiç dedikodu yapmıyoruz.
Ben ve Robbie.
Robbie tabii ki.
Robbie.
Bu Robbie çünkü o teyze gibi ya.
Robbie-Lee Valentine.
Kim daha duygusal?
Masataka olabilir.
Ben.
Bence...
Hepsi duygusuz bunlar ya. Tamam. Üzülme. Yok ya Masataka.
En duygusal benim.
Duygusal sağ ol, teşekkürler. Sen de.
Tabii.
Kızlar kime bayılıyor?
Kızlar mı?
Andre tabii ki.
Andre tabii ki de kime bayılacak ya?
Emrah.
Kızlar en çok bana bayılıyor.
Sinan abi.
Bilmiyorum. Nereden bileceğim?
Aa, yanında Antonio geldi, evet, o çok kızlar bayılıyor adama. <laughs>
Kızlar kimseye en bayılıyor. Masataka kesinlikle ben şey biliyor musun? Gördüm ya şimdi Masataka evli beyefendi tabii ki de kimse bakmıyor. Ama kızlar Masataka Bey çok bakıyorlar yani. Böyle bir Masataka fan club var. Siz hiç duydu mu? Masakyoshi. Hiçbir şey duymadı. Yani o çok meşhur yani. Böyle bir fena yani fena oldu.
Kim en temiz?
En temiz adamdır. Japon.
En temiz adamı Kore ya bu. Chaby ya bence.
Yok, sensin, sensin.
Ha. Yok, sensin ya.
Yok, bence sensin.
Ya temiz kalplisin ya sen ya.
Tamam, benim.
Ben.
En temiz kalpten. Hijyen. Ya bu çok kayıp bir sorun ama ya olur mu öyle bir şey ya? Yani demek ki bir tane temiz diğer temiz değil yani. O zaman ben diyorum yani <laughs> kusura bakma.
<laughs> Temiz kalp olarak mı yani ya da neyin?
Temiz.
Duş alan olan.
Emrah ya. Emrah temiz bir insan. Temiz insan o. Kalp de temiz, görüntüsü de temiz, her şey temiz adam.
Masataka.
Manuel.
Antonio.
Bilmiyorum. Ya, çocuklar görmedim duşta. Daha yok.